Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu şahane modelimin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model. Harika duruyor gördüğünüz gibi yeleklerde, hırkalarda, bluzlarda çok şık durabilecek bir model. Ön yüzü bu şekilde modelimin. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on iki ve on ikinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Orta kalınlıkta bir ip ve üç numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimin yapılışına geçelim. Modelim için ilk olarak ilmeklerimi atarak başlıyorum. on iki ve on ikinin katları demiştim. İki model olarak göstereceğim. Sizler dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. on iki, on iki, yirmi dört. Ekstra bir tane atacağım, yirmi beş. iki de kenarlar olacak şekilde toplamda yirmi yedi ilmek atarak örgüme başlayacağım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı ve yirmi yedi. yirmi yedi tane ilmeğimizi attık ve modelimize direkt başlayacağız. Dilerseniz bir sıra düz örüp daha sonra da başlayabilirsiniz. Dilerseniz direkt de başlayabilirsiniz. Lastik istemeyen bir model gördüğünüz gibi modelimin kurulumuna başlıyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Evet, kestikten sonra dört tane ters örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane tersimi ördükten sonra başını doluyorum. Bir düz. Tekrar başını doluyorum. dört ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane tersimi ördükten sonra burası iki modelimin birleşimi oluyor. Buradaki bu iki modelimi üç ilmeğin birlikte ters olarak keseceğiz. Şu şekilde içten alarak üçünü birlikte ters olarak kesiyorum. İlk sıra olduğu için biraz zor oluyor. Evet, bu şekilde üçünü birlikte kestik ve devam ediyoruz. Burada ne yapmıştık? Bu ikisini ters olarak kestikten sonra dört ters, başını dola, bir düz, başını dola, dört ters örmüştük. Aynı şekilde burada üçlü kesimimizi yaptıktan sonra dört ters, bir, iki, üç, dört, başını dola, bir düz, tekrar dört ters, bir, iki, üç, dört. Bu iki ilmeğimizi de ne yapıyorum? Ters olarak kesiyoruz bu kenardakileri de. Evet, bu ikisini ters olarak kesiyoruz ve kenar ilmeğimiz. Döndük, arka yüzdeyiz. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Hepsini ters olarak örüyoruz. Düzleri de ters, tersleri de ters olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Evet, bu sıranın hepsini ters olarak ördükten sonra tekrar geldik, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu iki ilmeğimi tekrar ters olarak kesiyorum. Kestikten sonra burada üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. üç tane ilmeğimiz kalıyor. iki, üç. üç taneyi ördükten sonra artırmamızı şu ortadaki ilmekten yapacağız. Bir önceki arttırdığımı düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir düz, başını doluyorum. Bir önceki ördüğümü de düz olarak örüyorum. Daha sonra üç tane tersimi örüyorum. üç tersten sonra ne yapıyorum? Şu üçlü ilmeğimi ters olarak kesiyorum üçünü birlikte.
Devam ediyoruz. üç ters, bir, iki, üç. üç tersimi ördükten sonra bir önceki doladığımı düz örüyorum. Başını doluyorum, bir düz, başını dola, bir düz, üç ters, bir, iki, üç. Buradaki iki ilmeğimizi de kesiyoruz. Evet, kestikten sonra kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde hepsini ters olarak örüyoruz. Evet, arka yüzde hepsini ters olarak ördük ve ön yüze geldik. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimden sonra bu ikisini ne yapıyorum? Ters olarak kesiyorum. Kestikten sonra iki tersim kalıyor. bir, iki. Daha sonra burada ne yaptıydım? İki tane artırmam vardı. İkisini düz örüyorum. Şurada artırma yapıyorduk. Burada yapmıyoruz. Şu şekilde ortadaki ilmeğimden yedi tane ilmek çıkarıyorum. üç, başını doladım. beş, tekrar başını doladım. yedi. Toplamda yedi tane ilmek çıkartmış olduk gördüğünüz gibi buradan. Devam ediyorum. bir, iki taneyi, pardon buradaki bir taneyi düz örüyorum. bir, iki taneyi düz örüyoruz. Daha sonra şu üçünü birlikte keseceğiz. iki ters örüyoruz. bir, iki. Bu üçünü birlikte şu şekilde ters olarak kesiyoruz. iki ters örüyorum. iki tersten sonra iki düz. bir, iki. Buraya geldiğimde ne yapıyorum? Bir ilmek çıkarttım. Başını doladım. üç oldu. Tekrar başını dola. beş, başını dola. yedi. Toplamda yedi ilmek çıkarttık. iki düz örüyorum. iki ters. Bu iki ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Arka yüzde ne yapıyoruz? Hepsini sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Çıkarttığımız yedi tane ilmeğimizi de aynı şekilde ters olarak örüyoruz. Tek tek. Şu şekilde hepsini ters olarak öreceğim sıra sonuna kadar.
Tekrar ön yüze geldik. Arkada hepsini ters olarak ördük. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra ne yapıyoruz? Kesme işlemi yapıyoruz. İçten batıp ters olarak kesiyoruz bu iki ilmeğimizi. Kestikten sonra burada bir tane tersimiz kalıyor. Bir tane tersimizden sonra burada çıkarttığımız ilmeklerimiz vardı. Bunları düz olarak örüyorum. Bu aradaki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, buradakilerin hepsini düz olarak ördük. Buraya geldiğimizde ne yapıyoruz? Bir ters örüyorum. Bir tersten sonra üç tane ilmeğimi birlikte kesiyorum. Ters olarak bu şekilde içten battım ve ters olarak kestim. Bir tane tersim kaldı, örüyorum. Buradaki on bir tane ilmeğim var. Bunları da düz olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmadan hepsini düz olarak örüyoruz buradaki ilmeklerimizi. Bir tersim var, tersimi ördüm. Daha sonra bu iki ilmeğimi ne yapıyorum? Ters olarak kesiyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Evet, tekrar ön yüze geldik. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra son kesmemizi yapıyoruz ters olarak. Buradaki on bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Son kesmelerimizi yapıyoruz dediğim gibi. Burada da üç ilmeğimi birlikte kesiyorum. Buradaki on bir tane ilmeğimi de aynı şekilde düz olarak örüyorum. Burada kalan iki ilmeğimi de ters olarak kesiyorum. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzdeyiz. Bütün hepsini ters olarak örüyoruz. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Yapımı oldukça zevkli ve güzel bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz.
Evet. Arka yüzde hep aynı işlemi yapıyoruz. Hepsini düz de olsa ters de olsa ters olarak örüyoruz. Tekrar buraya geldiğimizde tekrar modelimizi uyguluyoruz. Tekrar bu sırada kurulumunu göstereyim. Kenar ilmeğimi ördükten sonra ne yapıyorum? İki ilmeğimi ters olarak kesiyorum. Kestikten sonra dört tane ters. bir, iki, üç, dört. Başını doluyorum. Bir düz. Başını doluyorum. dört ters. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde birinci modeli kurduk ve üç ilmeğimizi birlikte kesiyoruz ters olarak. Bu bir ve ikinci modelimizi birbirine bağlıyor bu şekilde. Üçünü birlikte kestik. Devam ediyorum. Buradan sonra ne yapıyorum? dört ters, bir, iki, üç, dört. Bir başını doluyorum. Düz örüyorum. Başını doluyorum. dört ters, bir, iki, üç, dört. dört tersimi ördükten sonra burada ne yapıyorum? Bu ikisini de ters olarak kesiyorum. Kenar ilmeğimizi. Arka yüzde de hepsini ters olarak örüyoruz. Tekrar ön yüze geldiğimizde şurada artırma yapıp buralarda kesme işlemlerini her seferinde yapıyoruz. İki tane ajurumuz oluştuktan sonra burada ilmek çıkarıyoruz. Bir ilmekten yedi tane ilmek çıkarıyoruz. Daha sonra artırma yapmadan kenarlardan keserek ilmek sayılarımızı eşitliyoruz. Ördükçe modelimiz ortaya çıkıyor. Modelimizin ilerlemiş şekli gördüğünüz gibi bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.